Evet, ilişki testine geçeceğiz şimdi hanımlar.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Bilebilir mi eşin soruları?
Ya genelde birbirimizi tamamlıyoruz, biliyoruz ama bugün ne olur heyecandan hiç belli olmuyor, evet.
Hiç belli olmaz diyorsun. O zaman ben dış sesten senin telefonunu isteyeceğim ama bunları dış sese şöyle uzatabilir miyiz? Ben bir kısırımdan iki üç kaşık yiyeyim bari.
Tekrardan elinize sağlık Buse Hanım. Çok güzel
Gerçekten
Afiyet olsun.
olmuştu.
çok güzel olmuş.
Ellerinize sağlık.
Evet, altınımı hemen.
Hemen. Ay çok heyecanlıyım.
E bugün vereyim artık bu altınımı ben.
Buse Hanım biliyorsunuz turşuyu da en hızlı ben kurdum şu an. Bunda da alacağımı düşünüyorum.
Bunu da alırım diyorsun. Bakın şöyle.
Alo.
Aşkım ne yapıyorsun?
İyi bekliyorum. Ne oldu?
Buse Hanım'a vereceğim şimdi. Hazır mısın?
Ha tamam bekliyorum işte.
Sesin hoparlörde.
Ha tamam. <laughs>
<laughs> Veriyorum.
Alo.
Merhaba Buse Hanım, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim Salih Bey, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hazır mısınız?
Sağ olun. Çok heyecanlıyım. Sabahtan beri karnım ağrıyor. Bekliyorum yani bu saate kadar gerçekten.
Ya.
<laughs>
Emine de çok heyecanlı. Şu an heyecanlandı.
Evet evet doğrudur.
O zaman Emine ile eşi Salih Bey için bir kocaman alkış alalım hanımlar.
Teşekkür ederiz.
Şimdi ben sorularımı soracağım. Ama siz bir sessiz kalın, cevap vermeyin. Önce Emine'den cevap alacağım. Sonra size cevap için tekrardan sesleneceğim.
Tamam bekliyorum ben.
Hazırsanız ilk sorumla başlıyorum.
Tamamdır.
İkinizden hanginiz sosyal etkinliklere daha çok katılmayı sever?
Tabii ki ben didik didik araştırırım, her şeyi bulurum ve gideriz. <laughs>
Ne güzel valla. Siz de?
Aynı şekilde ben Buse Hanım.
Bizde de ben evet.
Benim eşim yapar bunu genelde.
Aa,
Evet, o daha iyi.
Ya.
genelde erkekler pek böyle yapmayı sevmez ama.
Evet.
Evet, benim eşim.
Biraz hazırcı olurlar.
Evet, bakalım aynı cevabı verecek mi eşin? Cevabı alabilirim.
Ben hiç sevmem, Emine çok sever.
Evet, bravo. Emine, eşinin sana yaptığı jestler arasında en unutulmaz olan hangisiydi?
Benim için şöyle, ben üç ay konuştuk sonra sevgili olduk demiştim. Bana sormuştu bir çıkma teklifi istiyor musun gibi. Hani birazcık çıkma teklifi kalmadı da aslında.
Evet.
Ama hani tabii ki hani benim için güzel bir şey yap demiştim ben de o zaman. Ee, o da ilk önce bana bir direkt altın kolye almıştı. Onu unutamam açıkçası.
Oo. Görüyor musunuz? Çıkma teklifi alırken bile altın kolyeler alıyorlar. İyi.
O benim için daha ayrı.
Unutulmazdı diyorsun.
Evet.
Aynı cevabı verir mi?
Ee, verir bence çünkü dillendiriyorum sürekli. <laughs>
Gerçekten. Sizde var mı böyle unutulmaz?
Tanıştığımızda da bana bir altın kolye almıştı.
Benim senden neyim eksik diyorsun Emine?
İlk hediyemdi.
Ben de yoktu Buse Hanım öyle şeyler.
İlk hediyemdi. Bende de yok.
Bende de yok. Şu an hatırlamıyorum maalesef.
Ya altın kolye değildi yani.
Değildi.
<laughs> Evet.
Soralım bakalım bilecek mi eşi? Cevabı alabilirim.
Ben ikilemde kaldım şu anda ama eee Emine bana bir şey derdi.
Ne?
Çıkma teklifi edilirken altın kelebek kolye mi alınır derdi. Muhtemelen odur.
Ya, ay, bravo. Kelebekli mi kolye?
Evet, hiç çıkarmadım o günden beri.
Hep hiç çıkarmaz, hep takar yani. <laughs>
İçimde şöyle.
Aa, bir göster bakayım. Şunu mikrofondan bir Ayırayım. Ay.
Evet, çok güzel.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Zarif ve şık.
Güle güle kullan. Şans getirsin.
Ne güzel, ne anlamlı değil mi?
Evet.
Geçiyorum diğer soruma. Emine, eşin sana ait bir şeyi kaybetse bunu sana gelip itiraf mı eder yoksa hiç kaybetmemiş gibi mi davranır?
Eşim itirafçıdır. Ben size hiç çaktırmam. Haberim yokmuş gibi devam ederim ama eşim söyler bana. Yoksa rahat edemez, evet.
İtiraf mı eder? Ben de muhtemelen çaktırmam herhalde.
Aynı şekilde ben de çaktırmam Buse Hanım.
Evet Buse Hanım.
Ben de çaktırmam.
Aynen.
Ben direkt itiraf ederim Buse Hanım.
Gerçekten.
Ya.
Evet evet hiç yani beceremem öyle şeyleri.
Hiç sende öyle bir göz yok ama neyse. Cevabı alabilirim.
İtiraf ederim.
Bravo. Diğer soruma geçiyorum. Emine, eşinle tatile çıktığınızda hanginiz her şeyden böyle mızmızlanan, şikayet eden taraf olur?
Ben gezmeyi çok sevdiğim için asla mızmızlanmam. Sıcağın altında da kalsam. Ama eşim hemen hava çok sıcak, şuraya gitseydik, üstümüz kapalı olsaydı, bu sıcakta buraya mı geldik? Hep böyle.
Ya mızmızlanır mı?
Hemen hemen mızmızlanır. Soğukta burası soğuk.
Bize de eşim mızmızlanıyor. Ben genelde çünkü
Uyumlu musun?
Bu konuda da eşler evet.
Emine'nin söylediği gibi planı ben yapıyorum. Gittiğimiz yerden memnun kalmayınca mızmızlanıyor.
Cevabı alabilirim.
Ee, ben Buse Hanım ben.
Evet, bravo. Bak çok güzel bir soru soruyorum şu an, iyi dinleyin.
İnşallah benim için de güzeldir.
Emine, kayınvalidenle bir tartışma yaşasan hemen böyle gelip anında eşine anlatır mısın?
Hemen anlatırım.
Ben daha eve gelmeden telefonla anlatırım muhtemelen.
Ben aynısını diyecektim. <laughs> Yanından çıktığım gibi telefon anlatayım, bir de sakın söyleme derim.
Hemen emin ol o da söylemez. Siz?
Ben de hemen anlatırım.
Ben de anlatırım. Ben de anladım.
Ben de anlatırım.
Cevabı alabilirim.
Anlatır bence Buse Hanım. Daha önce hiç tartışma falan olmadı ama anlatır.
Evet, bravo.
Çünkü düğün, nişan günleri ufak tefek sıkıntılar olduğu zaman direkt koşa koşa geliyordu bana.
Ya nasıl sıkıntılar yaşadınız? He.
Şeyler, alet, gelenekler, görenekler olur ya.
Doğru.
O şekilde ufak tefek şeyler.
Evet, vallahi son sorudayım. Bak bunu da doğru bilirseniz altınımı veriyorum bugün çok şükür.
Kalbim böyle böyle.
İnşallah.
Hazır mısın? Hazır mısın Emine?
<laughs> Çok hazırım. <laughs> Çok hazır gibi de değilim.
Eşin nerede askerlik yaptı?
Aa, bu çok basit geldi. <laughs> Denizli.
Aa,
Ee, ben eşimle sevgili değildim. Tanışmıyordum o askerlik yaptığını ama biz balayı dönüşünde hatta onun askerlik yaptığı yere uğradık. Oradan geçti. Evet.
gerçekten mi? Ben de Denizli Üniversitesi okudum.
Ya.
Hı hı. Denizli'ye de buradan o zaman sevgilerimizi yollayalım. Öpücükler. Belki Denizli'den de gelinlerimiz olursa Denizli'ye de gelebiliriz yani.
Evet.
Neden gelmeyelim? Siz biliyor musunuz eşiniz nerede askerlik yaptı?
Eşim askerlik yapmadı. Bacağında e, ameliyat olduğu için, ön çapraz bağları yırtık olduğu için muaf oldu.
Hmm.
Benim eşim Erzurum'da
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
yaptı Buse Hanım.
Benimki de İskenderun'da yaptı.
Mardin benimki de.
Ha, herkes biliyor vallahi.
Siz biliyor musunuz Alişan Bey nerede askerlik yaptı?
Yani ben o zamanlar onu hiç tanımıyordum ama tabii biliyorum. Acemiliğini Manisa tarafında diye hatırlıyorum ama şey normal askerliği Ankara'da uzun dönem yapmış. Ama acemiliği şu anda Manisa diye hatırlıyorum, herhalde öyledir. Bu arada ben de Manisalıyım biliyorsunuz. Bütün Manisa'ya da memleketime de sevgiler, selamlar.
Evet.
Öpüyorum onları da. Soruyorum valla, zaten eşin herhalde bunu yanlış bilemeyeceğine göre altını ben bir elime alayım şöyle.
Evet. Ay.
Cevabı alabilirim.
Denizli Buse Hanım.
Evet, bravo.
Bir, evet bildiğiniz yerden çıktı. Ben de üniversiteyi Denizli'de okudum.
Çok iyi. <laughs> Çok iyi bir yerden geldi.
Evet, altınımı veriyorum Emine'ye. Telefonu da veriyorum.
Teşekkür ederiz.
Belki bir şey söylemek ister. Teşekkür ediyorum cevaplar için.
Çok teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık.
Aşkım akşam altın almaktan kurtuldun.
E, eve gelmeyecektim ben zaten. <laughs>
Tamam, görüşürüz aşkım, bay bay.
Hadi Allah'a emanet, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Vay vallahi altınımı verdim, rahatladım gerçekten.
Haftanın altınını aldım. En hızlı turşuyu kurdum. E, benden mutlusu yok.
Daha ben ne yapayım diyorsun.
Yani daha ne yapayım?
<laughs> Dur bakın belki yarın Ebru da bilir eşiyle birlikte. Belki ona da bir altın veririm.
E tabii ki o da doğru.
Evet. Kısırı da yaptım size. Yediniz, hadi gene iyisiniz.
Yedik evet.
Ellerinize sağlık.
Çaylarınızı da içtiniz. Ben kahvemi içemedim, olsun. Şimdi haftanın finaline bir gün kaldı biliyorsunuz. Ve büyük ödülümüz yüz elli bin T L'yi yarın içinizden biri alıp evine öyle gidecek. Ve siz şimdi Emine için puanlarınızı kullanacaksınız hanımlar. Puanlamadayız.